Herkese merhaba. Muğla Milas Kazıklı'dayız bugün arkadaşlar. Burada emsali olmayan, bir eşi benzeri olmayan bir arazi tanıtımı yapacağım size. 1075 metrekare, denize sıfır. Bakın bu gördüğünüz denize sıfır. Burası Kazıklı Koyu, Kazıklı Marinası ileride. Burası Bodrum Havalimanı'na 40 kilometre uzaklıkta arkadaşlar. Elektriği, suyu var. Daha önce 1600 metrekareye yakındı. Fakat bir terkleri yapıldı. Hani bir kısmı kıyı koruma kanunu gereği devlete bırakıldı. 1075 metrekare resmi tapu alanı var. İçerisinde elektriği ve suyu var. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Hava çok rüzgarlı, eğer uçurabilirsek. Biraz havayı kestiremedik. Hava bu sene erken bozdu. Şimdi isterseniz bir arazimizin yerine doğru geçelim. Bakın arkadaşlar, buraya tekerlekli bir tiny house koyabilirsiniz. Gelip betonarme bir yapı yapamazsınız. Sizi aldatmayalım. Size yalan söylemeyelim. Betonarme yapamazsınız. Buraya tekerlekli bir tiny house koyabilirsiniz. Fiyatı 26 milyon Türk lirasından pazarlıklı arkadaşlar. Eşi benzeri olmayan bir yer. Ya buralarda böyle bir arsa, böyle bir arazi de kalmadı açıkçası. Burada biraz yabani otlar var. Rüzgardan dolayı da böyle mikrofonu yakın tuttum. Zaten drone uçurabilirsek göreceksiniz çevreyi. Arazimizin tapulu olan yeri burası arkadaşlar. Etrafı çevrili. Yola sıfır. Asfalt yola sıfır. Elektriği, suyu var. Yan tarafımızda güzel bir abimizin güzel bir evi var. O daha önceden buralara yerleşmiş. Şu an bahçesiyle ilgileniyor. İleride kanun değişir, bir şey olur, nasıl olur bilemem. Ama şu an gelip buraya bir tekerlekli tiny house koyup bu denizin keyfini yaşayabilirsiniz. Artık takdir sizin. Çünkü böyle denize sıfır yerler yok denecek kadar az arkadaşlar. Bu bölgede hani bir emsal fiyat değerlendirmesi yaparken bile bir eşi benzeri olmadığı için ekspertiz yapmak da dolayısıyla biraz zor bu bölgelerde. Burası Muğla Milas Kazıklı arkadaşlar. Fiyatı 26 milyon TL, 1075 metrekare resmi tapusu olan bir yer tanıttık. İçerisinde elektriği, suyu var. İleride bir tesis yapabilirsiniz buraya. Günübirlik tek katlı bir işletme yapabilirsiniz. Ama şu an için tekerlekli bir tiny house koymaya müsait. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, bizi Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.